Üstadın bu metni evet, yani sadece işte o zamanki sorulan soru değil, musibet zamanında, sıkıntılı zamanlar her zaman sorulan soru. Yani madem Müslümanız neden galip değiliz, madem Müslümanız neden üstün değiliz diye. Burada tabii ki birçok mesele var. Hani ele alınması gereken mesele. Öncelikle bir tane meselelerden bir tanesi yani galip veyahut işte üstün olmak, bunu nasıl anlıyoruz? Yani dünyevi olaylara baktığımız zaman bunu da bir kriter olarak alırsa tamam, bazı olaylarda diyebiliriz ki işte Müslümanlar şu an ezilmiş gibi gözüküyor veyahut Müslümanlar şu an mağlup olmuş gibi gözüküyor. Ama hikmet yönünden, manayı harfi yönünden gerçekten öyle mi durum? Onu göremiyoruz tabii ki. Biz yüzeysel olarak baktığımız zaman kendi kriterlerimize neyin başarılı, başarısız, neyin galip ve neyin mağlup olduğunu değerlendirdiğimiz için belki böyle bir yanlış bir değerlendirmeye gelebiliyoruz. Yani neyin, kimin galip olup olmadığını genelde sonunda insanlar alır. Yani son gülen en güzel güler denmiştir. Yani sonunda hikmeti anlaşıldığı zaman belli olur. Hüseyin Hocam futboldan misaller vermişti. İşte Mustafa Hocam, aynen.
Mustafa Hocam, evet.
Bir sezon tabii ki bir tane maçtan ibaret değildir. Hani orada 30, 36, 40 maç yapıyorsunuz işte kaç tane takım varsa. Bir tane galibiyet sizi birinci yapmıyor, şampiyon yapmıyor. Sonuca bakmak lazım.
Evet.
Zaten bugünkü okuduklarımızda da hani Lemaat'ta Üstad'ın burada vurgu yaptığı konu da o aslında. Burada hocalarımızın söylediği de budur. Bir maça değil, gelecek maçlara bakmak lazım ve burada birkaç hafta önce de Latif Hocam konuşmuştuk hatırlıyorsanız medeniyetler konusunu. Orada bu konuya değinmiştik.
Evet.
Evet, medeniyetlerin bazı getirdiği belki hani kısa vadeli menfaatler oluyor ama o kısa vadeli menfaatlerin belki uzun vadede çok insana zarar verdiğini, sıkıntı verdiğini tarih boyunca gördük.
Evet.
Görmeye de devam ediyoruz. İşte bazılarını burada saydınız. Belki bazı ayette de geçiyor ya mesela benim ayetlerimi az bir dünya menfaati için. Demek ki bazı sıkıntılı şeylerde de az bir dünya menfaati olabiliyor ama biz o menfaati bir galibiyet, bir sanki uzun vadeli bir iyi bir şeymiş gibi, işte kumarda dediniz mesela adam işte 10 milyon kazanıyor sonra depresyona giriyor çünkü kimseye güvenemez hale geliyor vesaire. O 10 milyonu güzel bir şey, bir menfaat olarak görüyor ama hem haram, öbür tarafta zaten çıkacak ama burada da çıkmaya başlıyor. Onun için o nokta atışlarına değil de uzun vadeli bakmak lazım. Hikmeti nedir? Sonucu nedir? Sezonun sonunda Mustafa Hocam'ın tabiriyle devam ederek sezonun sonunda nereye vardık ona bakmak lazım. Ve İslam medeniyeti de bunu göstermiş. İslam medeniyeti belki gerçekten de sakin, yavaş bir şekilde ilerlemiş ama öyle ilerlemiş ki insanlara saadeti, huzuru, mutluluğu getirmiş. Başka medeniyetlere baktığımız zaman belki çok hızlı bir şekilde menfaat veriyormuş gibi gözükmüş ve o an baktığımızda belki o çerçevede o 20, 30, 40 seneye baktığımızda evet galibiyet orada, burada mağlubiyet varmış gibi gözüküyor. Ama tarihi sosyolojik olarak devam ilerlettiğimiz zaman bunun tam tersi olduğunu birçok defa görmüştük. Onun için neticeye bakmak lazım, hikmetine bakmak lazım hocam.
Evet.